Babam dönmüyor mu hala köyden?
Biraz daha kalacakmış.
Ne kadar?
Hastane belli olmadı mı daha?
Staj hastanesi mi?
Hı hı.
Yok. Belli değil daha.
O doktor önlüğünü giyeceksin ya. Beyaz beyaz. Melekler gibi.
Melek mi? Utandırma beni anne.
Sakın utanma. Öyle gurur duyuyorum ki seninle. Hadi bitir kahvaltını.
Oo, okula geç kalacağım.
Daha erken değil mi kızım?
Postaneye uğrayacağım önce. Kerem'e mektup yazdım da.
Ne zaman bitiyor askerliği?
Az kaldı. Çok az. Hadi hoşça kal.
Güle güle canım.
Elif ne zaman geliyor?
Bilmiyorum ki.
Suratını asacağını bilseydim hiç sormazdım.
Ne yapayım, özlüyorum.
Babası da özlemiştir herhalde, değil mi?
Ömer'e de ayrı bozuldum zaten. İnsan bir uğrar, hal hatır sorar.
Bana bak Müjgan Hanım. Sen ihtiyarlıyor musun yoksa? Pek bir alınganlaştın.
Acelen yok muydu senin? Hadi bakayım.
Müjgan Hanım arıyorlar efendim.
Anneannem. Anneannemle konuşacağım ben.
Tamam kızım, sakin ol, al.
Anneanneciğim, nasılsın? Ben seni çok özledim. Beni anneanneme götür, ne olur götür.
Tamam. Ver bakalım, ben de konuşayım anneannenle. Alo, merhaba. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Kusura bakmayın. İşler yoğun, uğrayamadım hala. Elif sizi çok özlemiş. Hem onu getiririm hem de sizi görmüş olurum.
Ben de gelmek istiyorum.
Filiz'e gelmek istiyormuş. Tamam. Görüşmek üzere.
Yaşasın, yaşasın. Anneanneme gidiyorum. Ben çantamı alayım.
Sanki işkence yapıyoruz burada. Pek meraklı gitmeye. O çamurlu mahallede ne varsa.
Ne? Kıza mı çarptın?
Sakin ol anacığım.
Ah, yaşıyor mu? İyi mi? Durumu nasıl peki?
Telaşlanma anne.
Ay nasıl telaşlanmayayım yavrum?
Kız iyi anneciğim.
Aman çok şükür. Ay Allah'ım çok şükür. Sen nereden biliyorsun?
Salih anlattı.
E pes yani Yılmaz.
Ya.
Herkesin haberi var, bir ben mi bilmiyorum? Aşk olsun yani.
Anacığım heyecanlanma diye dün söylemedim. Ben kalkıyorum zaten hastaneye gideceğim.
Dur ben de geleyim.
Siz nereye Ahmet Bey?
Babam Müjgan teyzeme götürsün, Elif'i göreceğim.
Oğlum Elif babaannesinde dedim ya.
Artık gelmiştir. <laughs>
Tamam tamam. Geçerken bırakırım Müjgan ablanın dükkanına.
Aferin Salih, sen de şımart oğlunu.
Şımartacağım tabii. Bir tanem o benim.
Hadi hadi hadi.
Güle güle. Hadi güle güle.
Hoşça kal.
Hadi bakalım.
Güle güle.
He? <laughs> Hop. Hop. Hoppa.
Babacığım şurada durabilir miyiz lütfen? Babamla geldik. İtalya'dan geldiler ya.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Gel bakalım.
Anneanneciğim. Anneanne.
Canım aşkım bir tanem, anneannesinin bir tanesi.
Elifciğim. Nasılsınız?
Aynı işte kızım. Devam ne olsun.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Kusura bakmayın, şirketin işleri yüzünden ancak gelebildik.
Tabii oğlum tabii. Onca iş varken.
Hoppa.
Aferin dayıcığım.
Ahmet. Yılmaz amca.
Ay. Sen gene büyümüşsün ya. Vallahi taşıyamayacağım ha.
Merhaba Salih.
Hoş geldin.
Hı?
Ahmet mi?
Evet.
Çok ağırlaşmışsın sen.
Ya taşırsın.
Hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsın?
Özlemiş Elif'i.
İyiyim.
Merhaba Filiz.
Merhaba.
Ömer gel bir çay içelim.
Harika olur. Hadi Filiz.
Filiz. Biraz konuşabilir miyiz?
Gelsene Filiz.
Filiz lütfen. Biraz zaman ayırabilir misin?
Şimdi ziyarete geldik. Ben seni sonra arayacağım, tamam mı?
Elif, hadi sen de gir içeri.
Yılmaz amcamla kalacağım biraz.
Hadi. Bak anneannen de teyzeler de seni çok özlemiş, tamam mı? Al bakalım bunu. Sen de bunu al. Hadi bakalım.
Gel gel buraya. Fıstığımız nasıl bakalım?
İyiyim.
Özlettin kız kendini.
Sen yokken çalıştıramıyorum vallahi ben bunları.
Neden arayacağım dedin?
Gel bakayım buraya gel. Oh.
Anlamadım.
Yılmaz'a. Ararım dedin.
Dedim işte Ömer. Zaten hisse senetleri için konuşmamız gerekmeyecek mi?
Buyurun.
Canım. Ölç bakalım.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Ömer.
Bu ne?
Artık biraz kalırsınız herhalde gelmişken. Hemen dönmezsiniz İtalya'ya.
Aslında işleri buradan yürüteceğiz artık. Gerekmezse dönmeyi düşünmüyoruz.
Aa ne güzel.
İnsan vatanını özlüyor.
Hem Elif de burada.
Anneanne.
Tabii.
Ya.
Ya. Kalmanız en iyisi.
Anneanne açamadım.
Gel.
O şeker nereden çıktı Elif?
Yılmaz amcam verdi.
Yabancılardan bir şey almak doğru değildir.
Yılmaz amcam yabancı değil ki. Değil değil mi hala?
Dur ben açayım onu canım. Ver.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.